Merhaba, ben Birgül Yıldırım. iki bin on dört iki bin on altı dönemi Beykoz Üniversitesi Uzaktan Eğitim Lojistik Bölümü mezunuyum.
Merhaba, ben Deniz Arda Özcan. Beykoz Üniversitesi İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim.
Beykoz Üniversitesi'nde lojistik eğitimi aldım. Çalıştığım sektörde de bu bölümü kapsayan tüm görevlerde de bulunmuştum. Tecrübem vardı fakat okulumuzda bunu görmüş olduğum derslerde ve gerçekten hepsi birbirinden değerli, kıymetli hocalarımın eğitimleri sayesinde pekiştirmiş oldum.
Ben İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı bölümünü okuyorum. Birinci sınıf öğrencisiyim şu an. Ee, aldığımız eğitim konusunda şunu söyleyebilirim. Uygulamalı bir eğitim alıyoruz biz. Ee, maketler, çizimler e, olduğu için. Bunu söyleyebilirim. Bir de e, annemin tabii ki tercih döneminde çok etkisi olmuştu. İşte bizim hani okulumuzun bak akademik kadrosunu incele, iyidir, e, iyice düşün falan diye. Beykoz Üniversitesi'ni düşünmemde çok yardımcı olmuştu. E, iyi ki de öyle bir şey söylemiş yani. Beykoz Üniversitesi öncelikle bizim ailemizde ayrı yeri olan bir üniversite. Ee, şöyle hem annemin döneminde kaliteli eğitim veren bir okulmuş aynı zamanda ve şu an benim dönemimde de gerçekten kaliteli eğitim veren bir okul. O dönemde de hocalarını, öğretmenlerini annem çok seviyormuş. Öğrencilerle iletişimi çok kuvvetliymiş ve hala öyle gerçekten. Öğretmenlerimizle neredeyse yani arkadaş gibiyiz. Bizim ailemiz için Beykoz Üniversitesi bunları ifade ediyor.
Ben öncelikle ilçemde böyle kaliteli bir üniversite açılmış olmasından dolayı çok mutlu olmuştum. O yüzden hem adres olarak da evime de yakındı. Akademik kadrosunu incelediğimde zaten bu okulda okumaya karar vermiştim. Gerek aileme, gerek tüm çevreme, dostlarıma, arkadaşlarıma okulumu her zaman tavsiye ettim, etmekteyim de. İyi ki Beykoz Üniversitesi var.
Ee, güzel bir duygu bence. Şöyle, e, her ne kadar farklı dönemlerde e, okusak da Beykoz Üniversitesi'nde e, gerçekten kendini e, geliştiren, e, başarısını arttıran bir okul olduğunu düşünüyorum. Bir de ayrıca e, geçenlerde kendi öğretmenimle muhabbet ederken e, annemin de aynı zamanda öğretmeni olduğunu e, öğrendim ve hala öğrencisini unutmamış olması, dokuz sene geçmiş olmasına rağmen e, ve başarılı bir öğrenciydi annem ve unutulmamıştı. E, bu benim çok hoşuma gitmişti. Kendimin de unutulmayacağını düşündürdü bana diyebilirim.
Çok güzel bir duygu. Çünkü zaten severek okuduğum okul Beykoz Üniversitesi ve çocuklarıma da her zaman övünerek anlattığım bir üniversiteydi. Oğlum Deniz'in de bu okula gelmesini gerçekten çok istemiştim.
E, onun da zaten istediği gibi hem bölümünü de kazandı. E, çok güzel bir duygu. Beykoz Üniversitesi'ni düşünen aday öğrencilere e, bence doğru adresi düşündüklerini söyleyebilirim içtenlikle. Çünkü gerçekten e, akademik kadrosu tartışılmaz. Onlar da inceledikleri zaman göreceklerdir. Okula geldikleri zaman e, giriş kısmında spor, e, kültür alanlarına, öğrenci kulüplerine ne şekilde değer ve önem verdiklerini, alınan kupaları hepsini göreceklerdir zaten. E, bence hayallerini gerçekleştirecekleri e, bir okul Beykoz Üniversitesi.
E, öncelikle öğrenci odaklı bir üniversite olduğunun altını çizebilirim. Bunun dışında çok güçlü bir akademik kadrosu olduğunun tekrar e, altını çizebilirim. Kulüplerin e, faal olması, e, spor e, faaliyetlerinde yine ön planda olmamız ve çok gerçekten büyük başarılar elde etmemizi de e, buna katabilirim. Başarılı bir okul olduğumuzu düşünüyorum her alanda. Beykoz Üniversitesi'ni düşünen aday öğrenciler gönül rahatlığıyla üniversitemize gelebilirler diye düşünüyorum.